Evet dostlar, Ramazan'ın o bereket ayının, rahmet ayının, o zengin sofraların vazgeçilmez ürünlerinden biri olan pide ile ilgili bazı bilgilendirmeler yapacağım. İnanç Fırın da yaklaşık 60 yıldır bu Ramazan pideleri konusunda kendine özgü ürünü var. Ta Muradiye Camisi'ne kadar kuyruklar olurdu. İnanılmaz bir koku bütün mahalleyi sarardı. O susamın, o çörek otunun kokusu, yumurtanın kokusuyla o sıcacık şeyler, elleyemediğiniz pideler için neredeyse birçok kez iftarı kaçırdığımız olurdu. Bu hamur bildiğimiz ekmek hamurundan biraz daha farklı, biraz daha sulu bir hamur. Ekmek biliyorsun 8000 yıllık bir geçmişi var ekmeklerin ama bir de 16. 17. asırda Osmanlılarla beraber Osmanlılar'da gündeme geliyor. Osmanlılar'da ve Orta Doğu kültüründe çok rastladığımız bir ekmek türü pide. Ya bizim pidemizin çok önemli özelliği özel yapılıyor ve bol yumurtalı olması. Yumurta birkaç kere kullanılıyor pide sürecinde. Farklı olarak diğer taraflarda. Evet, pidelerimizin tırnaklama işini tamamlamış olduk. Şimdi pidelerimizi pişirmek üzere tavalara alacağız. Bu tavalara alırken de pidelerimizi biraz açmaya çalışacağız tabii. Pidemizi tekrar yumurtalıyoruz. Dediğim gibi bu İnanç fırına özgü bir şey. Çok fazla fırında çok belki rastlamayabilirsiniz. Susam ve çörek otundan oluşan karışımla pidelerimizi zenginleştiriyoruz. Burada da hemen hemen her yerine, pidenin her yerine bu susam ve çörek otu gelecek şekilde yayıyoruz. İnanılmaz olur, inanılmaz. Hamur işinde işten keyif almak kadar önemli bir şey yok. Eğer bir ustam işini keyif almadan yapıyorsa onun yaptığı ürün, istiyorsa aynı hamuru, aynı susamı, aynı yumurtayı kullanalım. Emin olun ki olmuyor. Yani gönülsüz iş yapmak kadar tehlikeli bir şey yok. Bu iş bizim fırıncılıkta en önemli şey, akçe bu. Yani işini sevmeden, yürekten yapmayan, çünkü biz sevgi ürünleri yapıyoruz. Yürekten yapmayan ustaların yaptığı alemi cihan olsa yaptığı ürünler maalesef yürekten işini yapan, kendisini işine vermiş ustaların ürünlerinin yanında gerçekten sözü bile olmuyor. O yüzden her işte öyle ama bizim fırıncılıkta yürekten işi yapmak kadar değerli bir şey yok.
Ramazan sofralarımızın vazgeçilmez ürünlerinden biri. Odun ateşinde pişmek için hazır. Odunların kokusunu alması, odunun o yalazının tadını alması için yine kapağımızı 5 dakikalık süreyle kapatıyoruz. Rahmet ve bereket ayının önemli sembollerinden biri olan pidelerimiz, Ramazan pidemiz İnanç Fırın'da hazır. Şöyle baktığımızda bol susamlı, çörek otlu, bol yumurtalı, üstü ve altı kızarmış halde bunu bilen, tanıyan müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz. Yaklaşık 60 yıldır burada bu ürün yapılıyor. Her Ramazan'da da keyifle müşterilerimize bunu sunuyoruz. Şimdiden hayırlı, bereketli, sağlıklı bir Ramazan diliyorum hepimize. İnşallah Ramazan'ın müjde sonunda, bayramda bu sıkıntılardan da kurtulmuş bir şekilde sevdiklerimizle beraber o zengin sofralarda birlikte olmayı nasip eder. Vallahi çok özledik. Ama ne yapalım? Sabredeceğiz. Ramazan'da zaten sabrın bir şeyi, ayı. O sabrımızı arttıracağız. Ve bugünleri de bu şekilde geçireceğiz inşallah.